Evet, önemli bir haberle açacağım. Hanımlar, size çok güzel bir haberim var. Günlerdir gerçekten karşınıza çıkabilecek bir erkek aradınız. Sorularınıza cevap verebilecek bir erkek derken hani şey olarak söylemiyorum, yani cinsiyetçilik olarak söylemiyorum. Yani bir erkek çıksın karşılarına. Çünkü Nurten buraya çok zor bir çok zor bir açıklamayla geldi bence. Dedi ki benim kocamı babam öldürdü. Eminim babamın tutuklanmasını ve kocamın yerinin bulunmasını istiyorum dedi. Nihal Hanım, oğlum gitti Nurten'i kaçırdı, bir kız kaçırdı. Biz evlensinler istedik, resmi nikah da kıydık ama tehditlerden camın önünde bile geçemiyorduk dedi kızı Merve ile beraber, çünkü evi tarayacaklardı. Ve benim çocuğumu e, amcasının oğlu aldı evden götürdü, bir daha haber alamıyorum dedi. Hatice Hanım, işte o amcasının, e, amcanın oğlunun annesi, benim oğlum da ortada yok. Amcası benim oğlumu azmettirmiş olabilir çünkü üzerinde silah ve para e, vardı.
Olur, aynı da odur, evet.
Benim, bana da bunları e, biliyorum ki amcasının oğlu verdi oğluma bunları dedi. Ve burada dört tane kadın işte bütün bunların cevabını ararken karşılarına çıkan e, babaları, amcaları, dünürleri mikrofonu, soruları karşısında mikrofonu atıp e, kaçmayı yeğlemişti. Bu sabah saat altıda Nurten'cim babanın yaşadığı köye bir şafak operasyonu düzenlendi. E, Elazığ Sürekli Köyü. E, operasyon kapsamında Sürekli Köyü'ndeki evler ve ahırlar didik didik arandı ve aile fertleri şu an gözaltında. Kimler? Baban Latif, amcaların, senin eşinin de arasında bulunduğu Orhan, amcaların gözaltında, yeğenin gözaltında, halaların gözaltında.
Müge Hanım biliyorlar ha, bu göz altındakiler hepsi biliyor.
İnşallah.
Hepsi biliyor. Bir tek belki eniştem Mustafa'nın öldüğünü bilmiyordur.
İnşallah çıkarırsınız ben. İnşallah.
Ama o da o da biliyor ha. Hepsi biliyorlar onlara.
Ben bu zamana kadar sustum sustum dedim. Ellerindelerse çıkarırlar, susayım çıkarırlar, hani daha yok.
Bu susuyor diyorum, konuş diyor, öldürürler. Ben gelip söylüyorlar ya buna. Sağdır. Hatice sağdır der.
Sağdır çıkar, sağdır çıkar. Müge Hanım ben çok sustum, çok kendimi tuttum ama hani çıkmadı da ümitim kesildi.
Sağdır çıkar. Dünden beri bende hiç kalmadı.
Hatice'cim, Hatice'cim bence e, şu an sen de bildiklerini tam anlamıyla anlat. Çünkü e,
Müge Hanım vallahi billahi beni bildiğim sadece bu bana gelen söyleyen görümcemdir.
bak
Dedi feryat fiyan etmeyin, bir yerdedir ya kolu kırılmış ya bacağı kırılmış ya kulağı kesilmiş çıkacak.
Mustafa için.
Mustafa için.
Sana bunu görümcen söyledi. Hangi görümcen söyledi?
Görümcem şey Zehra, Zöhre kalındır.
Zühre de gözaltında olanlardan mı arkadaşlar? He, Zühre değil şu an gözaltında olanlardan.
O da Zöhre'nin de Zöhre onlardan konuşmuyor. Bir yerden bir şey almış.
Konuşmuyor ama biliyor.
He.
Konuşmasına gerek yok ha.
Ee, eş zamanlı olarak Elazığ Cinayet Büro Amirliği ekipleri de artık devrede.
Ve e, kayıp kuzenlerden Onur Yılmaz'ın konuğumuz olan annesi Hatice Yılmaz'ı, ayrıca Hatice Yılmaz'ın İstanbul'da çalışan büyük oğlu Furkan Yılmaz'ı da gözaltına almak için stüdyomuzdalar. Hatice'cim seni de alıp götürecek cinayet büro ekipleri.
He alsınlar, alsınlar. He alsın.
O nedenle bence sen de artık bildiğin ne varsa anlat. Çünkü senin oğlunun akıbetinden de endişe ediliyor.
Ne? He.
Tahminler şu, senin oğlunun yasa dışı yollarla yurt dışına kaçırıldığı yönünde tahminler ama
Müge Hanım zaten ablam söyledi. Dedi, demiş, Mustafa'yı getir bana şey yap, ben seni iki saatte yurt dışına kaçırırım, ablamın yanında söylüyor. Ablam bizi bize bunu bize söylüyor zaten. İki saatte seni yurt dışına kaçırırım diyor. İki saatte.
iki saatti.
Aha, iki saatte ben seni gönderirim yurt dışına.
Müge Hanım onun şeyi çoğu am- amcası zaten benim oğlumun başında yaktı.
Ona ona sen öyle bir şey yapmışsınsa aynısı senin başan gelir.
Kendisi bak böyle ortaya oğlumu sürükledi. Her kamerada mesela o görünür.
O görünür. Götürmeseydi zorla mı götürdü?
Götürmese de cezasını da çeksin.
Kafasına silah mı dayadı bunun? Öbür abisi de yok muydu?
Neyse cezasını da çeksin.
Kafasına silah mı dayadı bunun? Kardeş gibidiler, yemin ederim kardeşinden çok bunu seviyordu Mustafa. Kardeşinden çok çok. Mustafa bak sana böyle yapar ha. Bak sevdiğin insan sana böyle yapar ha.
Anne tamam.
Ya Allah'ım bak bak Merve bak.
Ben de benim de ümitim kesildi yani.
Merve bak öldürdüm.
Bu zamana kadar çıkmamış diye.
Yemin ederim dünden beri biliyorum öldürmüşler. Dünden beri. Ben diyorum öldürmüşler derler, yok bekle. Bekle iki gün, iki gün, iki gün sonra söylerler diyor. İki gün sonra atarlar bir yere gönderirler.
Ben de dedim belki iyileşsin diye bekliyorlar.
Gö nereye gönderiyorlar Müge Hanım bunu, nereye gönderiyorlar ha?
Dur.
Nereye gönderdiler? Allah sizin belanızı versin. Hele hepsi ya, hepsi ya. O köyden bir tane Allah rızası için canlı çıkmasın inşallah.
Amin.
Hepsini kurban edem oğluma. Ya Müge Hanım ne zoruma gidiyor ha. Ona güvendi ya. Ona güvendi Mustafa, acaba nerede anladı? Onur onu sattı. Ana kurban ola sana, gitme kimseye güvenme dedim Mustafa, Mustafa.
Bir kızı için bak bizim ailemizi perperişan etti.
Mustafa, Mustafa, Mustafa bak işte ha. Başını yediler bunlar, başını, kendi başlarını yediler inşallah.
İki genci yedi. Amin, amin.
Evde.
Şimdi bağlantılarım var, röportajlarım var.
Onur'un Mustafa'ya yakınlığından yararlandılar.
Sabah yaşananları size aktaracağım ama Elazığ Cinayet Büro Amirliği ekipleri geldi. Onur Yılmaz'ın stüdyomuzda konuğu olan annesi Hatice Yılmaz'ı gözaltına alacaklar.
He, he.
Ayrıca büyük oğlunu arıyorlar, Furkan'ı.
Alsın.
Furkan sana da sesleneyim, telefonunu açmıyormuşsun. Telefonunu aç.
O işte zaten yeri şey belli, adresi belli.
Ee, işte açmıyormuş telefonunu.
He.
Oradan gidin onu da alın. Siz de ifadenizi verin. Seni de uğurlayayım.
He, tamam.
Hatice, Allah senin de yardımcın olsun.
Amin. Zaten ben de oraya dönemem Müge Hanım.
Doğru söylüyorsun. Vallahi Hatice'nin de durumu çok zor.
Evet.
İnşallah bunu da çıkarım, ben dönmeyeyim de.
Müge Hanım sağ çıksın, sağ çıksın. Yok, her şey.
Evet, Elazığ'a gidecek Hatice Hanım büyük oğlu Furkan'la beraber o da ifade verecek. Aslında birçok olay Hatice Hanım'ın yanında yaşanıyor. Hatice Hanım parça parça anlattı zaten. Şimdi ne kötü ya, yeğeni belki de öldürüldü, oğlu ya, öl ya ölü bilemiyor.
Müge Hanım herkese anlatmış, herkese anlatmış.
Mesela kızı diyor ki Hatice Hanım benim abim de öldü diyor.
Ya
Ama ya öldü ya yurt dışına kaçırıldı.
o kız belki gerçeği bilmiyor Müge Hanım. O kız küçük gerçeği bilmiyor. Gerçeği bilmiyor o kız.
Ama sonuçta cinayetin azmettiricisi olarak evet, her zaman aranacak.
Ama herkesin Onur'un sağ olduğunu biliyorlar ha.
İnsanın da yani nereye gidersen git. Ülkem ülkem, ben ülkeme dönemedikten sonra...
Müge Hanım onlara bir soru soruyoruz, mikrofonları atıp kaçıyorlar. Benim kocam dün, dün tam on bir tane köy aramışlar.
Düşünüyor musun?
Vallahi hiçbir bilgim yok.
Onur'dan şüphelenseler onlar da gidip arardı.
Oğlunuz, oğlunuz kuzenine bir tuza, tuzağa düşürmüş olabilir mi?
Ama şu andan sonra amcası yapmıştı, yaptırmıştır.
Oğlunuz yurt dışında mı yoksa o da mı ortadan kaldırıldı?
O da ortadan kaldırıldı. Yok çünkü.
Ya yok da. Ya yok yok, ortadan kaldırılmadı ya, yok.
Siz oğlunuzun yaşadığını mı düşünüyorsunuz? Neden bu kadar rahatsınız?
Ben ikisini de yaşadığını düşünüyorum. Çünkü bana gelen bilgilerde öyle diyordular ki bir yerini kırmışlar. Kolunu bir yerini iyileşsin diye bekliyorum, çıkaracaktılar. Ama şu andan sonra da inanmıyorum yaşadıklarını.
İkisinin de mi yaşadığını düşünmüyorsunuz?
Evet.
Ne zamandan beri bu düşünceye sahipsiniz? Ne değiştirdi düşüncenizi?
Dün Fatih Aslan konuştuktan sonra.
Ne söyledi? Hangi söz size buna inandırdı?
Arabada arabayı vermişim burada görülmüş diye. Yoksa ben
O,
Yok belki şeyindir.
yoksa ben inanıyordum dedim bir yerde tutuyorlardı.
Belki o çalışanındır.
oğlunuz bu tuzağa nasıl çekilmiş olabilir?
Hiç bilmiyorum, amcasına Allah belasını versin yapmıştır. Çünkü devamlı yanında değil. Oğlum beni dinlemiyordu. O da benim yeğenim ama.
Ama çok zor durumu gerçekten Hatice Hanım'da. Hatice Hanım ne yapsın? Onun söz hakkı yok ki. Yok, söz hakkı yok.
Müge Hanım zaten oğlu dinlemiyor ki kimseyi.
Lafını geçiremiyor.
Oğlu dinlemiyordu. Ben demiyordum ablam, ablamın söz hakkı var, bir şeysi var.
E dün kocası Orhan'ı gördük işte. Bak yayınlamadım röportajını. Şimdi size izleteceğim. Ne oluyor? Konuşmadı o bile karşınızda. O bile çıkarttı mikrofonu, attı tepki olarak.
Ha işte gördünüz. O korkudan konuşmadı.
Evet, şu anda Elazığ İl Emniyeti Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri Hatice Hanım'ı gözaltına alıyorlar.
Dedi belki.
Çok bilgisi var Hatice Hanım'ın. Yani en azından birçok olaya şahit.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Bırak Hüseyin'ciğim.
Bir tanesi konuşacak ama Müge Hanım. Bir tanesi konuşacak. Bir tanesi yerini gösterecek.
Konuşur hayatım, bir tane zayıf halka çıkar. Ben ee, çok teşekkür ediyorum Elazığ Asayiş Şube Müdürlüğü'ne.
Allah razı olsun, Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Zor bir konu çünkü şöyle zor bir konu. Kapalı bir köy, herkesin birbiriyle akraba olduğu bir köy. O nedenle
Bak ne oldu?
bağıran kim?
Anneleri gözaltına alındı. Bak ne yapıyorlar.
E, annesi için kızı bağırıyor.
Gördünüz. Bak gördünüz. Bir gözaltıda böyle bağırıyorlar.
E, gitsin annesinin yanına.
Abilerinin öldüğünü bilseler bu kızlar ne yapar biliyorsunuz Müge Hanım? Burayı yıkarlar, yıkarlar.
Öyle mi diyorsun?
Burayı yıkarlar. Annesi de öyle, annesi de yıkar. Ben biliyorum, herkes biliyor ha.
Çok sakin gözüküyor kız kardeşim.
Ya değil, değil böyle sakin değil, değil. Ben biliyorum ha. Sakin değil ha. Oğlu kaybolsa gerçekten öldüğünü bilseler var ya kıyameti koparırlar hepsi. Bak hafif bir babasına var.
Tamam Hüseyin bıraksın artık ya.
Hiçbir şey yok, bulunmasını
Hüseyin'le işimiz yok. Bırakın konuştuk günlerdir.
Bak.
Ne yapsın yani?
Bak bir anneleri gözaltına alındı.
Kadın anlattı ben.
O da kim? Zaten ifadesi alınacak, serbest bırakılacak. Ne yapacaklar anne? Ne yapacaklar?
Gitsin annesinin yanına kızı. Şu an ee, Hatice Hanım'ın kızı da stüdyomuzda. O şimdi annesinin gözaltına alındığını duyunca çığlıkları buraya geliyor. Nihal Hanım o yüzden söylüyor. Eğer diyor onlar çocuklarının öldüğünü bilselerdi burayı yıkarlardı. Onlar yaşadığını düşünüyorlar, yaşadığına inanıyorlar diyor.
E zaten biliyorlar da. Ha. Bunlar gördüler ya görüntülü gösterdiler ya sesini duyurdular. Bir tanesi biliyor bu sağ. Hiçbiri durmaz ha Müge Hanım, bunlar bizden beterler. Ya zaten biz ne yaptık?
Bunlar bizim kadar sakin olmazlardı.
Hayatta. Babasına bir dün de,
Onur'a bir şey olsaydı mı?
Evet.
dün konu, burada Orhan abiye bir soru sordum ya, attı gitti.
Eğer Onur'a bir şey olduğunu şüphelenselerdi bile bizim kadar sakin olmazlardı.
Kız annesi. Hayat.
Şüphelenselerdi bile.
Şüphelenseler bile kıyameti koparırlar onlar. Ben onları tanıyorum ha. Ben onları tanıyorum ha.
Hayatım kendi çocukları onlar.
İşte.
Onlar kendi oğulları.
Bak işte diyorlar ya ikisi de ölüdür, ikisi de şeydir. Amcası kafasına sıkmıştır. Ya yok yok. Onlar Onur'un yerine kavuşmasını beklerler herhalde. Beni çünkü şey sağdır.
Yalnız gider ayak Raşit diye bir isim verdi ya, ben gerçekten orayı önemsiyorum.
Sağdır. Sağdır.
Çünkü birçok şeyi de söyleyeyim ya. Zaten kadın buradan çıkarken duydunuz mu bilmiyorum.
Sağdır.
Yani ben artık geriye dönemeyeceğim ki dedi yani.
Döner döner.